Kalsiyum sülfit suda az çözünen bir tuzdur ve çözünmesi egzotermiktir. Buna göre doymuş kalsiyum sülfit çözeltisine uygulanan işlemlerle çözünürlüğünün azalması incelenmesi isteniyor. Kalsiyum nitrat ilave edilirse bu çözeltiye ortak iyondan dolayı çözünürlük azalacaktır. Başka bir açıdan değerlendirecek olursak kalsiyum nitrat suda tam olarak iyonlarına ayrışacağından ortama bol miktarda kalsiyum verir. Kalsiyumun derişiminin artması dengenin sola kaymasına, yani çözünen maddelerin çökmesine sebep olur. Bu da çözünürlüğün azalması anlamına gelir. Aynı durum sodyum sülfit için de geçerlidir. Ortama gelecek sülfit dengeyi sola kaydırır, maddeyi çöktürür ve çözünürlüğü azaltır. Yine ortak iyonun varlığından da zaten aynı anlamı ifade ediyor bu söylediklerimiz. Fakat denklemi düşünmeden pratik olarak da ortak iyonun varlığı çözünürlüğü azaltır diyebiliriz. Sıcaklığı düşürme, bu madde egzotermik bir çözünmeyle çözündüğünden dolayı ısı ürünlerdedir. Eğer sıcaklık düşerse sağ tarafta bir azalma olduğu için denge azalmanın olduğu yöne, yani sağa doğru kayar. Bu da katının çözülmesi anlamına gelir. Bu da çözünürlüğün artması sonucunu doğurur. Yani bu işlem çözünürlüğü azaltmayacaktır. Cevabımız D seçeneğidir.